Merhaba, ben Çiğdem Kaplan. Bu videoda size yaratıcı drama alanında duyguların nasıl dışa vurulacağıyla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Belki bunları öğrencilerinize ya da ebeveynler evde çocuklarına uygulamak isteyebilirler. Yaratıcı drama çocukların duygusal zekalarını nasıl geliştirebilir? Birlikte keşfedeceğiz. Duygularımız biz fark etmesek de hayatımızı ve davranışlarımızı yönetiyor. Küçük yaştaki çocuklar soyut olan kavramları bilemedikleri için hayal kırıklığı ya da kaygı gibi kavramları net olarak ifade edemiyor olabilirler. İşte yaratıcı drama tam da bu noktada devreye giriyor. Yaratıcı dramada çocuklar ben üzgünüm demeden üzgünü oynamak durumunda kalıyorlar. Duyguları göstermekle ilgili vereceğim ilk etkinlik duygu heykelleri etkinliği. Çocuklara şimdi vücudunla mutluluğu göster ya da üzüntülü bir duruma geç diyebiliriz. Onlar da vücutlarıyla bunu şekillendirebilirler. Bu çalışmayı yaparken öncelikli olarak temel duygulardan başlayalım. Üzüntü, öfke, heyecan gibi. Bu çalışma çocuklara şu mesajı verir. Duygular utanılacak şeyler değildir. Gösterebilirim, paylaşabilirim. İkinci harika uygulamamız duygu çemberi. Çocuklar bir çember oluşturarak otururlar ve ortaya bir kelime atılır. Mesela kırıldım kelimesi gibi. Bu kelime genel olarak duygulardan seçilmek zorundadır. Ve her çocuk bu duyguyu bir cümleyle ifade eder. Arkadaşım oyuncağımı sormadan aldı, kırıldım. Annem bugün bana sormadan plan yapmış, kırıldım gibi. Bu etkinlikler duygusal ifade becerisi, öz farkındalık, empati, beden diliyle ifade gibi yeteneklerini geliştirir. Yaratıcı drama duygularla yüzleşmenin en güvenli yoludur. Çocuklarımızın akademik anlamda sadece ne bildiğine odaklanmak yerine neleri nasıl hissettiğine de odaklanırsak onları hayata daha başarılı bir şekilde hazırlarız. Eğer bu uygulamaları evde ya da sınıfta denersen yorumlarda yaz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Çünkü biz bu kanalda sadece anlatmıyoruz, birlikte dönüşüyoruz.